Merhaba arkadaşlar. Bir dakika. Video geçmeden önce şu oyunun sesini kısayım. Yoksa kendim sesimi duymuyor. Heh. Bu ses yeter. Az bir şey ses geliyor mesela. Şimdi arkadaşlar bugün hangi oyun oynayacaktık ya? Dur bakayım. He evet, şu oyun. Anime Fighting Simulator. Şu. Şu. Bak bak. Bakın bakın. Gösteriyorum bakın. Görüyor musunuz siz? Ha bu bakın bakın bu. Bu oyunu oynayacağız ama ben bu oyunu oynamıştım. Ya şimdi videosunu şimdi birinci bölümü bu ya. Çekelim. Başla. Abi. Süper. Şimdi giriyor oyuna. Evet. Tamam. Abi girerse süper olacak. Seni bekliyorum. Ne oldu be? Konuşmadan ne rahatmış aslında. Bakın mesela onun sesi kısık şimdi. Arkadaşlar şimdi benim tipime bakın. Wow, iskelet gibi heykel bir şey var ya. 33 kulübesim var. Acaba bunda ne yapabilirim şimdi? Aa bu. Aa ben bunu alamıyorum. 7 saat. Ha 7 saat sonra bekle diyor şu üstada. Bunu tekrar almam için saat bekle diyor. Şuna bakayım kaç can. Oha çok can. Gidelim abi. Benim ikinci kim? A birinci benim. A ikinci ismi. Azrail beni hatırlon. Yanlış yazılıyor. Hı. A Miçkey. Türkiye'li Water. Bu yazmasını bilmiyor arkadaşlar. Bu yazmasını bilmiyor. Çünkü Türkiye'li Water. Bu ne ya? İngilizce mi yazıyorsun abi? Rusça mı? Azrail. Evet maalesef. Evet maalesef de. Neden maalesef diyorsa? Bu adam geçen gün ne keseceğim lan? Ne keseceğim be? Ya B yazacaktım, V oldu ya. Ya bir şu yıldırımı atmayın, gıcık oluyorum bak. Yeter ya. Adam baya bir güç. Azrail üçüncü. Ben birinciyim. Baya bir gücüm var. Söyleyemedim kadar var. Kadar rakam var. Şey 2E gücüm var. Üstte yazıyor bakın. Orada T. Arkadaşlar şimdi özelliğimi gösteriyorum. Bir bu. Diken gibi taşları çıkarıyor sanki bu. Şu. He, bu buz yapıyormuş. Ya bu?
Ne yapıyor? Abi. Meteor atıp kara delik açıyor gibi bir şey oldu. Beni kes, ben gamer, Meçkey burada mı? Ama arkadaşlar ben yazıyorum ama ara sıra da konuşmuyorum. Konuşasım mı yok? Ben de bir huy var da. Abi 900 T adam. Ama ben daha ondan güçlüyüm. Oyunda değil abi. Yok abi, oyunda yok. Oyuna girmedi o Mickey. Yani şey. Bana çiftçileri keser misin? Çiftçi mi? Çiftçiler. Çiftçi mi? Çiftçi, çiftçi. Çiftçi değil. Çiftçi. Yanlış yazıyorsun. Yanlış yazıyorsunuz be. O ne? Seni kesen kim? Öldüreyim onu. Seni kesen kim? Öldüreyim onu. Ha, anladım, geliyor mu? Şeytan değilim. Sana demiyoruz. Abi. Sana demiyoruz ya. Şeytan değilim diyor. Şapşal. Şuna bak ya. Sana demiyoruz. Oo ya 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 ya. Kim bu lazeri attı? Kim bu topu attı, bu mor topu? Hı? Söyleyin bakayım. Kim o mor topu attı? Sen beni mi öldürüyordun? Hı. Aa, vurmadı lan. Ha, haksızlık. Bak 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 bak, öldürürüm seni, öldürürüm. Bak ya. Ha! Oğlum ölmüyor ya. Bu hile oldu. Hile açıyor lan adam. Dur dur. Hadi hadi yakalayacağım seni. Ne oldu bebeğim, öldün. <laughs> Sesimi değiştirdim. Neyse.
Hadi hadi, benimle kapışan var mı? Ben kapışma istiyordum. Neyse, kapışmadan önce biraz kılıcımızı geliştirelim. Hadi bakalım. Hu, hu, hu. Oha, bayağı bir veriyormuş ya kılıç. Hu, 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 hu. Kas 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 kas, iyice kas bu kılıcı. Arkadaşlar, ben kılıcımı kasmak istiyorum. Geliştirmek istiyorum yani. Abi hep yazılar geliyor. Al al, bir şey değil ya, geliyor geliyor gördüğün gibi. Neyse, şimdi Aktive diye biri var. Seni öldüreyim mi Ago? Akuş, abiş. Kardeş, öldüreyim seni. Çocuk çocuk musun sen? Bir şey değil ya, geliyorum gördüğün gibi diyor adam. Kral Kobra bu sabah girdi mi? Arkadaşlar, Kral Kobra en iyi arkadaşım bu arada. Black Mango'daki oyundan. Azay, sen biliyorsun onun şey Kral Kobra olduğunu. Kral Kobra. Sen... Hadi be. Desene. Desene girsin. Desene girsin. Girdi ve çıktı. Oyunu mu sevdi? Desene girsin. Arkadaşlar 1 E diyor, ben 2'yim. En son kulüptayım. En son kulüpteyim. Beni ne erkek sanmayın. Kızım ben. <gasps> Aa, bu kızmış. <laughs> Vay be, kız mı? O zaman karakterin erkek yapmış bu. Nasıl bir kız ya? Sen kız yapma bilmiyor muydun karakterini? Ana. Ha, tam buradasın diyor. Aa, iyi. Kas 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 kas, iyice kas. Abi zıplama. Ya ben bayağı bir hızlı koşuyorum. Koşuyorum ediyorum. Atayım mı la bunu size? Wow, içinizden geçtim. Ha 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 ha. Bunların adı burada Luffy. Luffy. İngilizce mi be? Bu İngilizce mi abi? Abi.
Ay. Neredesiniz bakayım? Neredesiniz? Sizi bir öldüreyim ben. Ne haber? Aktive öldüreyim mi onu? He yo, bu Türk, o yüzden öldürmeyeyim. Boş ver. Bu Türk galiba ya. Ben bilmiyorum. Öldürsem mi? Arkadaşlar sağ üstte kulübesim var 33. Şarjım 5 biterse giderim. Ha. Ha. Ha YouTube. Deyim. Ha YouTube'deyim. <laughs> Ha YouTube'deyim aga. Takılırken oyna diyor. Lan yanlış anlaşılmış. Ha YouTube'deyim. Bir de dayım şu an abi. Olur bir denem diyor. Kafanıza diken atayım mı? Bakın bakın. Dur bakayım. Heh. Buz attım. Bu özellik de güzelmiş ya. Kılıç gibi ne ya etrafa ne onun ismi ya? Anlamadım nasıl bir şey. Hadi kılıcı geliştirelim artık. Size de bir vurayım ya. Diken attım. Ha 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 diken attım. Ha ha ha. Size de taş atayım. Bir de kara delik olsun da ölün. Wow. İyi öldüler ha. Bunlar gırtlağınızı keserim. Seviye 30 zırh var mı? Çift. Ha dur. Level'den öldür çıkart. 4 level öldür çıkart. Abi. Ne bakayım? Cime. Cime, cime, cime. Oh, ben burada kılıcımı geliştireyim bir. Bir sessiz olalım, bir konuşmayalım, bir dur. Bir oyunun sesi geliyor ya. Ben de böyle konuşmazsam iyi olmaz ama. Videoyu 5 dakika sonra bitiririm herhalde ben. Daha 10 dakika geçmiştir. 15 dakika olur ya bir de 5 dakikadan hemen.
Bunu almak istiyorum ya ben. Süper bir şey bu. Çalış abi. Çalış. Kasılmak lazım oyunda. Onu öldürdüm. Öldürdüm öldürdüm desene bir adam gibi değil artık. Oldurdum demiş bir de. O var orada. Onu oldurdum. Oldurdum. Oldurdum ne abi? Oldurdum mu? Oldurdun mu? Oturdun mu? Oturdun mu bir yerlere yani? Luffy'ler değil. Arkadaşlar bunlar yanlış yazmıyor mu sizce? Bunları bir yorumlara yazın ya. Bence bunlar yanlış yazıyor değil mi o? Al sana. Kaç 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 kaç. Size de buz atarım ben. Oo, bunlar ölüyor hemen ya. Buz geldi hep yerden. Tamam, kılıcım bayağı bir geliştirmiştimdir. Bakayım. Oo, iyi vuruyor. Arkadaşlar bir gizli geçit var. Ben buranın gizli geçidini mi gördüm acaba? <laughs> Gizli geçit varmış. Oo abi burada sınırsız zıplanıyor. Hızlı zıplanıyor yani. Sınırsız hızlı oldu. Ben burada böyle kasayım o zaman. Kasılayım yani, gelişeyim. Abi bana bak, sıkıştım ben burada, sıkıştım. Sıkışmadım. Burada bir gizli geçit daha gördüm galiba. Aha. Gizli geçit. Şu uygulama odasına girelim ya. Bir daha girmiş, şuna bak. Başlasın artık. Doldurmayacağız yani diyor. Abi sen hep alıyorsun ya zaten. Şunları bir öldürürsek. Bunları attım. Süperdi bir. Bu özellik efsanesi galiba. Efsane olan özellik galiba. Bu efsanevi olan. Dur şunu öldüreyim. Öl öl, vuramadım artık. Vuramadım. Hı. Şunu öl. Aa geldi bunu. Aa yeni şeyler geldi. Bu arada. Dur şu odanın süresi biterse söyleyeceğim diyeceğim artık. Hı, öldüremiyor mu kardeş? Bunları ben alacağım ya. Bana bırak bir kere de. Bana bırak, seni öldürürüm yoksa. Hı. Bana bırak, bana bana. Hı. Bana bırakmıyor ki arkadaşlar. Bir kere de bırakmıyor ki. Ne kadar kötü biri. Hep kötü birilerini buluyorum ben burada.
Gel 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 gel. Ya ben ya seni var ya öldüreceğim ha. Hı. Buna tek katılırım ama. Al. Süperdim. Hı, bunları ben öldürürüm ama. Ben de senin işine karışırım abi. Bana ne? Bunlar böyle yaparsa ben de bunların işine karışırım ama. Wow, ben öldürdüm ben. <laughs> Öldüler şapşallar. Şunları da vurayım bir ben. Abi uçuyor yanlışlıkla, vuramıyor. Hah. Hadi bir vurayım vurayım. Hı. Ne oldu? Vuramıyor musun? <laughs> Vuramadım mı? Hı. Şu buzu atayım. Bunları da böyle öldürelim. Vur bakayım. Vuramadım. Ha, vurdum. Aa! Öldürdüm. Tamam, şu kalmış bir. Abi bu da bu. Al. Al abi. Bayağı bir adam gitti yani. Hep gidiyorsunuz, ölün ölün ölün. Ölmenizi istiyorum ben. Nerede? Orada. Ya sen alamıyorsun ya. Sen yapamıyorsun şimdi. Al. Para dağıtıyorum. Para dağıtıyorum. Para dağıtıyorum. Para dağıtıyorum. Zenginim ben. Ne oldu be? Abi? Bir şey oldu. Ya ben aşağı düştüm ama. Haritanın tanınmışına çıktım. Allah. Haritanın dışına çıktım. Ben geçemiyorum oradan, neden? Gülme. Öldürürüm. Aa, altlardan geçiyorum. Bu nasıl bir şey ya? Ya ben ya aşağı atayım bir kendimi, dur. Hah. Öl karakter. Öldüm lan. Bayağı bir vuruyormuş. Bana küfür etme. Videodayım. Dayım. Sana küfür etsinler de gör. Bana küfür etme videodayım. Arkadaşlar buna bir küfür yazın be. Bu ne kadar da kötü biriymiş. Hep kötü birileri var. Arkadaşlar bunları cehenneme atsın Allah inşallah. Amin.
Hı, sen de ha, böyle yaparım sana da ben. Praçdiyal gibi biriydi ya o. Bakayım. Praçdiyal, Praçdiyal. Bir de kendisini çok güçlü sanıyor. Ezik biriymiş. Bin güçmüş arkadaşlar. Ezikmiş ya. Baktım şu an. Sıralamalarda. Türkler nerede? Sana ne? Ne bana görmeseydin. Lan seni bulursam öldürürüm ben. Neredesin? Göreyim be seni. Aha burada. Ha öldürdüm. Ha öldürdüm. Al bak, al sana. Al bakalım. Bak. Nerede o? Peki. Aklım başına geldi mi? Hı? Sen bana mı vuruyorsun? Siz bana mı vuruyorsunuz? Praktiya sen neredesin? Dur seni bir öldürürüm ben. Bana dört kessem. Arkadaşlar burada video bitirelim. Sonraki bölümünü yaparım Black Mangon. Çekiç var abi. Torun çekici. Ya. Dur arkadaşlar şu Praktiyalı sizin için de bir öldüreyim de öyle bitireyim videoyu. Al sana. Neyse video bitirelim o zaman. Abi yanlışlıkla bir şey yazmalar yüzünden. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Çektim bayağı herhalde. Kardeşim gider misin? Ya çekicin şeyinde çekeyim dur. Dur dur. Üstünde çekeyim. Çubuğuna çık çubuğuna. Heh. Arkadaşlar video bitirelim. Biraz daha yukarı. Tamam. Arkadaşlar videomuzu bitirelim bence burada. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Sonraki ikinci videomuzu da yaparız yarın artık. Hadi bay bay.